Evet, herkese merhaba. Bir önceki videomuzda teknemizin temizliğini yapmıştık. Zarar gören ve kırılan parçaları sökmüştük. Şu an teknemiz artık bitmiş durumda. Kullanıma hazır. Şöyle bir özet geçeyim hemen. Teknemizi buradan komple boydan boya olarak ilk katını fiber ve polyesterle yapıştırdık. İkinci kat olarak da fiber macun kullandık arasındaki boşlukları doldurması için. Son olarak da kaportacıların da kullandığı sarı renk çelik macunumuzu çektik. Zımpara yaptığımız zaman üstüne düz görünmesi için. Ondan sonra boyasını yapıp bitirdik. Teknemiz şu an hazır durumda. Şu iç kısımda, yani alt tarafında teknemizin ahşaplar vardı. Onlar çürümüştü. Onların yerine de çelik profil demir koyduk. Sağlam olsun diye. Yani gördüğünüz üzere artık hiç esneklik yok. Bu demirlerden bazıları yoktu üstünde. Bunları da biz kendimiz koyduk. Ön tarafta da çeki demir halatımız yoktu. Bunu çalmışlardı maalesef. Onu da oraya montaladık iç kısımdan. Teknenin içinde de şu an livarımızın orta kapağını koymadık bilerek. Çünkü çalınmaya karşı ne olur ne olmaz. Balığa çıktığımız zaman orayı kapatıp suya öyle indireceğiz. Arka kısımda da motorumuzu koyduğumuz bölgede çeliğimiz yoktu. Buraya da bir çelik kesip montaladık. Ekstra buraya da bir delik açtık. Burada biriken sular aşağı dökülüp tahliye edilsin diye. Artık teknemiz bitmiş durumda. İnşallah beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize iyi günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.